Tommy. Sen nasıl buldun beni?
Annem bakıcıyla konuşurken duydum. Bekar hayatın ne demek baba? Açsana kapıyı, evini göreceğim.
Dur dur, önce anneni arayalım. Merak etmiştir o şimdi kork.
Anneme not bıraktım, merak etme. Açar mısın kapıyı, evini görmek istiyorum.
Tamam. Kapa gözünü. Gir bakalım. Tatam.
Burada benim hiç fotoğrafım yok. Benim odamda hep birlikte çekildiğimiz fotoğraflar var.
Bavulda da onları çıkartmadım da.
Baba ben de senden kalabilir miyim?
Tommy. Bir baksana çevrene kızım. Burası sence bir çocuğun yaşayabileceği bir yer mi? Hı?
Bir çocuk babasını görmeden yaşayabiliyorsa burada neden yaşayamaz?
Hadi anneni ara bakalım.
Gelsin alsın beni. Kurtul istiyorsun değil mi?
Hayır kızım, meraklanmıştır, korkmuştur. Onun için diyorum.
Ben korkunca hiç üzülmüyorsun ama. Öldün sandım. Hiç arayıp sormadım, merak bile etmedin beni. Sınavdan kaç aldım biliyor musun? 0. Çünkü hiçbir soruyu çözmedim. Öğretmen çocuğu olacak bir de dediler. O olsun dedim ben de.
Hı. Tommy. Bak ben seni ne kadar çok sevdiğimi nasıl anlatacağım bilmiyorum ama...
Yanında kalayım, uzun uzun anlat işte.
Olmaz kızım.
Neden? Fotoğrafımı görmek istiyorum.
Tamam.
Tommy.
Garantisi içinde değil mi kardeşim? Şimdi abi. Tamamdır, eyvallah. Sağ ol.
Ay sil Bayram sil. İyice tozunu al ha. Yalnız bu çok güzel gibi duruyor.
Çok baktım Gülben Hanım. En iyisi buydu.
Çok iyi, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Toz içinde ama bu. Ben şunu yıkayıp getireyim. Çok fena olmuş.
Tamam.
Tomris yok. Geldim buraya, gördün mü onu?
Yanımdaydı ama kaçmış. Sen o tarafa bak, ben yukarı bakacağım.
Ha, oradan geliyorum ben zaten, orada olsa görürdüm. Ne yapacağız Naci?
Sen burada bekle, belki buraya gelir. Ben yukarı bakacağım.
Aa, ne oluyor? Kimsin sen?
Sakın beni onlara verme.
Kimlere?
Dönmeyeceğim işte, bulamayacaklar beni, dönmeyeceğim.
Bana bak, çıkma oraya. Aa, kim geliyor ki? Çatı orası, düşersin sonra. Hay Allah'ım. Aa. Bana bak. Dokunma oralara, tetanoz olacaksın kız. Ay, lafımı dinle. Dokunma sakın oralara ha. Aa, vallahi veririm seni polis amcalara ha.
Ne oldu? Kim üzdü seni?
Babam. Hiç sevmiyor beni.
Aa, niyeymiş o? Ne oldu? İstediğin oyuncağı mı almadı sana?
İstemiyor beni. Gitti.
E ne olacak canım, ne güzel işte. Sen de dışarıda istediğin gibi oynarsın arkadaşlarınla, karışan eden de olmaz.
Ben arkadaş değil, babamı istiyorum.
E ne yapalım canım? Aa, böyle üzülmeye değer mi? Beni de babam sevmiyor. Ben senin gibi böyle oturup küsüyor muyum? Allah Allah. Hem erkekler öyledir. Onların kalbi minnaktır biraz. Senin annen yok mu? O seni seviyordur.
Seviyor. Ama o da üzülüyor. Babam gitti diye hep ağlıyor.
Benim de annem hep ağlardı.
Neden?
Babam onu da sevmezdi. Annem ne yapardı biliyor musun?
Ne yaparmışım? Konuş. Anlat anlat. Dök zehrini.
Bir sus artık!
Ben konuşmadım.
Yok yok yok, sana demedim ben. Demedim sana.
Ne yapardı annen?
Hep bağırırdı bana. Hep kızardı. Bak sen ne güzel şanslısın. Senin annen seviyormuş seni.
Üzülme. Seni de seven biri vardır.
Dokunma! Uzak! Dur! Dur, dur, dur! Çocuk! Çocuk! Allah'ım. Pislik içindedir burası ya Rabbim, ne olur yardım et bana. Ne yapacağım? Çıktı yukarı. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Çocuk! Neredesin bücürük? Kızım neredesin?
Bu ne be? Ne yapmışlar buraya? Çocuk! Evlenmişler.